Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan külüydüm ben üfledikçe savrulan. Bu yüzden de rüzgarlardan korkmam. Bulutları saçlarımda avutmam bu yüzdendi. Ne zaman duaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken dilimden düşmeyen adın benim değildi. Bu yüzden de eksikliğim. Seni içten içe okumam bu yüzdendi. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtarırdı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından, her tebessüm gözlerime ihanetti. Bu yüzden de uzaklara dalışım, kaçıp kaçıp saklanışım bu yüzdendi.
Ne sen söyledin, ne ben konuştum. Ne sen gel dedin, ne ben yanaştım. Gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı.
Karanlığı sökerken uykularımdan, yarım ölümlere kapanırdı kirpiklerim. Bu yüzden de sabahların gelmeyişi, gecelerin bitmeyişi bu yüzdendi.
Acı bir mazi bırakıp da ardında, gittiğin günden beri nereye baksam bizim kadar kirlendi. Beni bende yıkadı veda renkli bakışlar. İçime yağan yağmurlar gibi. Bu yüzdendi toprak kokusunu sevişim. Ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim bu yüzdendi. Sevdan yaktı yüreğimi. Bu yüzdendi yağmurları sevişim. Bu yüzdendi.